Herkese merhaba. Hiç birisinin size anlattığı bir şeyin bir türlü oturmadığını hissettiğiniz oldu mu? Söyledikleri bir şey ama içinizden bambaşka bir şey geçiyor. Bugün genellikle sözcüklerden daha fazlasını açığa çıkaran, sözsüz iletişimin temeli olan beden dilinden bahsedeceğiz. Biz sürekli olarak hareketlerimiz, yüz ifadelerimiz, yürüyüş şeklimiz, oturuşumuz ve hatta duruşumuz aracılığıyla kendimiz hakkında bilgiler veririz karşı tarafa. İçimizde olan genellikle dışımıza da beden dilimiz aracılığıyla yansır. Beden dilini ustalaştırmak bize insanları daha iyi anlamamızda ve daha etkili bir şekilde iletişim kurmamızda çok büyük katkı sağlar. Şimdi bir düşünelim. Birisiyle tanıştığınızı ve anında onun gergin olduğunu bildiğinizi bir düşünün. Bunu nasıl bilirsiniz? Belki sürekli hareket ederler, göz temasından kaçınırlar ya da ellerinin titrediğini veya parmaklarıyla oynadığını görebilirsiniz. Bunların hepsi bir kişinin duygusal durumunu genellikle sözcüklerden çok daha net bir şekilde ileten bir beden dili biçimidir. Şimdi bunu aşmak için ilk yapmamız gereken şey güven kazanımı. Son zamanlarda hiç iyi sunum yapan birisini gördünüz mü? Ya da bir konuşmacıyı da düşünebilirsiniz bu noktada. Kendinden emin olduklarını hissedebildiniz mi? Duruşları, göz temasları, konuşmaları, ses tonları ve jestleri kendilerine olan güven hakkında çok şey anlatır. Ve işte iyi haber. Bu işaretleri bilinçli bir şekilde benimseyerek uygulamayı öğrenirseniz güvenli görünebilirsiniz. Güvenli görünürken zaten güvenli de birisi olmanız lazım. Bir konferanstaki bir konuşmacıyı düşünelim. Sahneye adımlarını sert bir şekilde atar. Omuzlarını geriye doğru çeker. Kürsüde dik durur. Böyle etrafı bir izler ve sonrasında seyirciyle sağlam bir göz teması kurar. Açık ve kararlı bir şekilde konuşmaya başlar. Sunumuna başlamadan bile kendini güvenli bir şekilde sergiler. Hazırlık esnasında da dikkat ederseniz çevresinde o şekilde durur. Konuşmasını da olumlu bir tonla devam ettirir. Aynı zamanda bu tarz durumlar zor toplantılarda da karşılaşılır. Şimdi zor bir senaryo üzerine çalışalım bu sefer. Diyelim ki bir performans değerlendirme toplantısındasınız, bir sunumdasınız, mülakattasınız ya da müzakeredesiniz. İnsanlar bu tür durumlarda genellikle savunmacı olurlar. Ama bunu nasıl anlayabilirsiniz ve aşabilirsiniz buna bakalım. Asık yüz ifadeleri kapalı bir beden dili göstergesidir. Az göz teması kurarlar, kolları kavuşturabilirler, belirli bir şeyle oynarlar. Bu işaretleri tanımak karşı tarafın söylemlerine ve duruşuna göre daha iyi bir şekilde rol almanızı ve aynı zamanda süreci ayarlamanızı sağlayacaktır. Şimdi bir toplantıdayız. Ona yapıcı eleştirilerde bulunmanız gereken bir meslektaşınız olduğunu hayal edelim. Konuşmayı başladığınızda vücutlarını sizden çevirirler. Kollarını göğüslerinin üzerine kavuşturmuşlar ya da yüz ifadeleri katılaşmış. Bu işaretler muhtemelen savunmacı olduklarını ve geri bildiriminize açık olmayabileceklerini gösterir. Bu durum grup çalışmalarında da oluyor. Hiçbir sunum yaptığınızda insanların gerçekten söylediklerinizi, benimsemediklerinizi hissettiniz mi? Eğer öyleyse ilgisizliği fark etmek tam bir oyun değiştiricidir. İlk başta bunun farkına varabiliyor olmak en önemli noktamız. Başlarını aşağıya indirebilirler. Donuk bir şekilde gözleri vardır. Gözlerini böyle balık gibi çevirirler.
Ya da sandalyeye böyle sarkarak otururlar gibi durumlar olabilir. Bunları erken yakaladığınız zaman seyircinizin yeniden ilgisini çekmek için harekete geçmeniz lazım. Bu küçük bir espri olabilir ya da direkt göz teması kurup ona bir onaylama sorusu sormak olabilir. Mesela ekibe sunum yapıyorsunuz ve konuşurken bir ekip üyesinin telefonuna baktığını gördünüz. Ya da bir başkası boş boş sağa sola bakıyor. <laughs> Oluyor bu tarz şeyler. Ya da bir başkasının not defterine karaladığını görüyorsunuz. Yani not almak değil de sadece karalama yapıyor. Bu sinyalleri erken yakaladığınızda da direkt bir soru sorun ya da dikkatlerini kazanmak için sunumunuzda eğlenceli birkaç nokta koyun. Şimdi şu egzersizi yapacağız gibi egzersiz yaptırın. Vücudunda hareket yaptırmanız da onların odağını sağlayacaktır. Peki beden dilinde bazen insanlar yalan söyler. Bunu nasıl anlarız? Bunun en iyi yöntemlerinden bir tanesi artan solunum hızı, değişen ten rengi, aşırı terleme, alışılmadık vücut jestleri ya da göz temasından kaçınma yalan söylemenin bir belirtisi olabilir. Ama aynı zamanda bu heyecanın da bir göstergesi olabilir. O zaman buradan şuraya varmamız gerekiyor. Birisini gördünüz, terliyor vesaire. Sizin bu doğrultuda bu adama ya bu yalancı diye söylemekten ziyade bu beyefendi ya yalancı ya gergin, yani yolunda gitmeyen bir şey var diyerek ona göre sorular sormanız lazım. Bir arkadaşınız size pizzanın son dilimini yediğini söylediğini düşünelim. Ne yapacaksınız? Konuşurken dedi göz temasından kaçınıyor. Ya bu kesin yedi bu pizzayı diyebiliyor olmanız lazım. Ama çok yakın arkadaşınızsa da gözünüze bakarak da yalan söyleyebilir. O yüzden de farklı şeylere bakmanız lazım. Normal konuşma hızında mı konuşuyor, daha mı hızlı konuşuyor, daha mı kısık sesle konuşuyor gibi birçok şey bunların ortaya çıkmasını sağlayabilir. O yüzden sadece siz kendinizi doğru telaffuz etmek açısından şunu bilmelisiniz. Ben demek ki çok hızlı konuşursam ya da gözlerimi kaçırırsam insanlarda güvensiz bir durum oluşturabilir. O yüzden buna dikkat etmeliyim diye düşünerek sunumlarınızı yapmalısınız. Aslına bakarsanız insanlarda aynı nöronlar vardır. Bu beden diline de yansır. Bazen bir soruya yanıt vermeden önce duraksamamız gerekir. Düşünceli olduğumuzu gösterebilir. Mesela el yanak jesti yapmak ya da başı eğip gözleri yukarıya doğru bakmak sizin birazcık daha bir konu üzerine düşündüğünüzü gösterir. Bu yüzden size iyi bir soru sorulduğunda biraz düşünmek için bunu yapmanız karşı tarafta da değer veriyor ve sorumu düşünüyor etkisi oluşturacaktır. Yani aklına gelen ilk şeyi söylemiyor, düşünerek cevap veriyor etkisi oluşturacaktır ve bu çok önemlidir. O yüzden bildiğiniz bir konu olsa bile hemen yanıt vermek yerine biraz duraksayarak, kısa bir süreliğine başka bir yere bakarak ama gerçekten bakarken düşünün. Yani böyle bakmak düşündürmez. Yukarı doğru bakmalısınız ki hafızayla bağlantı kurun. Düşünün ve sonrasında soruyu cevaplayın. Bu davranışınız yanıtınızı dikkatlice düşündüğünüzü ve buna bağlı olarak da sohbetinize olumlu bir işaret olarak gösterge olacağını söyleyebiliriz. Her zaman hatırlamalısınız ki beden dili bireyler arasında ve farklı kültürler arasında geniş çapta değişebilir. Bazıları için, İtalyanlar için bu lezzetliyken başkaları için çok kötü bir anlam ifade edebiliyor. O yüzden genel olarak vücut olarak düşündüğümüz zaman sizler de beden dilinizde neleri yapıyorsunuz, neler hoşunuza gidiyor, ister beden dili okuyarak, ister anlayarak neleri tecrübe ettiniz, bunları da benimle paylaşabilirsiniz.
Unutmayın, kendinize ait özelliklerinizin olması, bir otantikliğinizin olması ayrıca değer katacaktır sizlere. Bugünlük benden bu kadar. Umuyorum videomu beğenmişsinizdir. Eğer sizler de beğendiyseniz lütfen sayfayı beğenin ve aynı zamanda abone olun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.